Merhaba arkadaşlar, Deneylerle Fizik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çizgisel momentum konumu hakkında bir deney yapacağız.
Çizgisel momentum bir cismin kütlesi ve hızının çarpımıdır. Ayrıca çizgisel momentum vektörel bir büyüklüktür.
Şimdi sizlere momentumun korunumunu göstereceğiz. Arabalardaki el sıkıştırıp yer potansiyel enerjisi depoladık.
Şu anda arabalar durduğu için ilk momentumları sıfırdır. Arabalardaki geldiğimiz yeri serbest bıraktığımızda e, arabaların eş büyüklükte fakat zıt yönlerde momentumları olacak.
Şimdi deneyimize başlayalım. Ağırlığı hafif olanın hızı yüksek oldu. Ağırlığı yüksek olanın hızı düşük oldu.
Ancak arabalar zıt yönde gittikleri için toplam momentum yine sıfır. Haftaya farklı bir deneyde görüşmek üzere.